Öğrenci arkadaşlarım, mezun arkadaşlarım ve değerli aileler, hepiniz 2013-2014 Gaziosmanpaşa Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi mezuniyet törenine hoş geldiniz. Öncelikle bu kürsüde hem Fen Edebiyat Fakültesi hem de fakültemiz adına üniversite lisans birincisi olarak burada sizlere hitap etmekten çok mutluyum ve gururluyum. Sevgili arkadaşlar, hepimiz 4 yıllık süreçte elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Yılmadan, yorulmadan bugünün hakkını vermeye çalıştık. Hepimizin emeklerinden dolayı kutluyorum. Umarım bundan sonraki hayatınız da başarılarla dolu olur, yolunuz açık olur. Kıymetli aileler, evlatlarınızla ne kadar gurur duysanız azdır. Onlar sizin maddi manevi destekleriniz sayesinde bugünleri gördüler. Sizin emekleriniz asla azımsanamaz. Hepinize emeklerinizden dolayı tüm mezun arkadaşlarım adına da teşekkür etmek istiyorum. Bugün mezun olmamızda en büyük paya sahip olan kişiler hocalarımızdır. Onlara bize emeklerini hiç esirgemeden ve bilgi birikimlerini sürekli aktardıklarından dolayı ayrıca teşekkür etmemiz gerekiyor. Başta Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Mustafa Şahin ve Sayın Fen Edebiyat Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Hanifi Vural olmak üzere ayrıca kendi bölüm hocalarım Kemal İbrahimzade'nin başkanlığında bütün hocalarıma da emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Müsaadenizle kendi bölümüm hakkında da kısa birkaç cümle etmek isterim. Sanat Tarihi bölümü bu yıl ilk mezunlarını veriyor. İlk mezunları olacağız biz üniversitemizin, bölümümüzün. Bu tabii ayrı bir gurur bizim için. İlk mezunlar olarak hiç unutulmayacağımızı düşünüyorum. Umarım öyle olur. Sanat tarihi bizlere her konuda, özellikle Tokat gibi bir şehirde sanat tarihini okumanın da bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum. Çünkü sanat tarihi konusunda gerçekten Tokat bütün kültür katmanlarını içinde barındıran bir şehir. Hem kendi kültür ve tarihimizi, kendi medeniyetimizi hem de farklı kültür ve medeniyetleri, onları inceleme fırsatı bulduk biz bu bölüm sayesinde, hocalarımız sayesinde. Ancak maalesef ülkemizde sanat tarihinin hak ettiği değeri ve saygıyı tam manasıyla gördüğünü düşünmüyorum. Bazı ön yargılar mevcut. Umarım bundan sonraki süreçte de bunlar kırılır ve sanat tarihi de diğer bölümler gibi hak ettiği değeri ve saygıyı görür diyorum.
Son olarak hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. Bu gurur gününü bize yaşatan Gaziosmanpaşa Üniversitesi başta olmak üzere. Tabii Gaziosmanpaşa Üniversitesi bir devlet üniversitesi ise başta devletimize, Türkiye Cumhuriyeti'ne saygılarımızı, teşekkürlerimizi belirtmemiz gerekiyor. Hepinizi tebrik ediyor, çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.